Tamam Noel Baba, tamam tamam, teşekkür ederim, tamam. Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bir araç kurtaracağız arkadaşlar. Bir araç alacağız. Gerçekten mahvolmuş bir araç. LSPD'de, yani hemen aşağımızdaki, bakın şurada bir topluluk var gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim size bu topluluğu. Arkadaşlar buradaki topluluğun sebebi bir LSPD'de bir cinayet işlemiş olması ve cinayetin yanında da bir araba var arkadaşlar. Bizim için önemli olan araba. Arabaya gideceğiz, alacağız arkadaşlar. Tabii ki araba çok kötü halde şu anda. Öyle bir bilgi geldi bana. Çamur içinde ve motoru çalışmamış. Arabayı alıp sürmeye çalışacağız ve Muhittin abiye götürüp tamir edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. İlk önce şöyle şu atlasam olur mu ki? Paraşütüm vardı, evet. Hadi bakalım. Şu atlasam oraya yetişir miyim? Şuraya gider miyim acaba? Bakalım. Şöyle açtım paraşütümü arkadaşlar. Şöyle. Yok ya, oraya gitme ihtimalim yok benim ya. Hayır. İmkanım yok abi. İmkanım yok. At at. Hayır ya. Hayır ya. Franklin. Evet arkadaşlar. Bakalım araba nerede? Oha, buraya bile bariyer kurmuşlar. Burada bile bariyer var. Oğlum niye her yerde bariyer var? Neyse. Şimdi evet, bakın geldik arkadaşlar. Topluluk burada. Bir sürü riotlar falan var. Burada cinayet işlendi dediğim gibi. Ve bir dakika. Bir dakika. Bakın şurada da aracımız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi silah çekersem vururlar. O yüzden silah çekmeyeceğim. Orada da aracımız var arkadaşlar. Bu adamın kafasına ne olmuş acaba? Neyse. Şimdi şöyle buradan girmek yasak. Ne yapabiliriz abi? Düşünelim mi? Direkt koşayım ben ya. Değil mi? Susturuculu bir şeyim var mı? Şöyle bakayım. Susturucu bir şey olmam gerek yok ya. Bak direkt koşuyorum içeri. Koş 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 koş. Hop. Gel buraya. Gel buraya. İnsanları vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnsanlar önemli çünkü. Çok sekiyor bu silah. Bu silah çok sekiyor. <laughs> Şunu alacağım. Bu silah sekmiyordur umarım. Lan insanları vurmayacağım dedin. Dedim bütün polisler insanların içine bunlar niye sıkmıyor abi? Oo! Move lan move. Şöyle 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 şöyle. Bütün binayı temizlememiz lazım arkadaşlar. Yoksa çıkmamıza izin vermezler. Şöyle cover almam lazım. Öleceğim. Öt, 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 öt. Helikopter getirdiler. Patlatayım mı? Ya Allah. Woohoo! Patladı. Şu insanları bir temizleyelim, çıksınlar insanlar. Oo!
İçeri giremiyorlar. Ay giriyorlar, tamam. Şöyle vurdum bunu da. Baba baba. Baba ağacın arkasını saklanıyor bak. O ağacı kafana yıkarım lan. Gel lan buraya. Hadi bakalım, saklan saklanabiliyorsan o ağaçta. Saklan saklanabiliyorsan. Oo, ho ho. Oo, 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 oo. Gel lan buraya. Oğlum özel hareket getirmişler lan. Allah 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 Allah. İçeriği de temizlememiz lazım arkadaşlar. Dışarıyı sonra temizleriz. İçeride birisi var mı? Burası kapalı. Başka var mı? Burası da kapalı, tamam. Locker Rooms'a girdik. 5 yıldız olmuş arkadaşlar. 5 yıldız. Manyak mısınız oğlum siz? Nasıl 5 yıldız oluyor? Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben bunları öldürürken size like atabilirsiniz. Bu videoda sonra güzel bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Bunun da infosunu burada verelim. Bilgisini burada verelim. Bak onlar beni göremiyor şu an. <laughs> Evet. Oo. Oo, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, yeter. Ya kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Oğlum zırhlı araçlar getirmişler lan. Oha tank gelmiş. Oha tank gelmiş. Tank gelmiş. Tank gelmiş. Çabuk bin arabaya. Hayır, buna bineceksin. Bin. Bin. Lütfen bin. Bin. Evet arkadaşlar, bakın polise dönüştüm. Şimdi benim Franklin olduğumu anlamayacaklar arkadaşlar. Gittim bir tane suit aldım. Şu an polis gibiyim arkadaşlar. Hemen merhaba, merhabalar, merhabalar. Devrem merhaba devrem. Şöyle çok da dikkat çekmeden. Aman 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 koşuyoruz ama dikkat çekmeyiz umarım. Allah! Ne olmuş oğlum burada? Oha! Bakalım araba nasıl, ne durumda abi? Araba ne durumda? Abi araba çalışmıyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Tamam arkadaşlar, bakın arabayı ters yatırdım. Bir şeyler oldu. Mekanikler geldi arkadaşlar. Arabayı düzeltti. Ama şimdi de ters yattı abi. Nasıl düzelteceğiz bunu? 2 dakika şuradan bir araba çalalım bakalım. Düzeltebileceğiz mi şu arabayla? Şöyle. Şöyle vursam bence düzelir. Haydi bakayım. Hadi. Hadi. İşte bu. Tamam. Tamam. Tamam abi. İn abi. İn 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 in. Çabuk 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 çabuk. Kaç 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 kaç. Abi şuna bakın. Bugatti Chiron ama polis versiyonu. Aman Allah'ım. Heh, çıktım arkadaşlar. Ama arabanın sesi yok bakın. Çok garip. Sesi yok arkadaşlar arabanın. Allah Allah, neden acaba? Neyse biz bir tuning'e gidelim bakalım. Hemen tuning'de görüşürüz arkadaşlar. Evet abim, ustam, Muhittin abim.
Muhittin abim, sen buna bir armor ver. Bir fren ver. Bir engine ver arkadaşlar. Headlights. Xenon tabii ki de xenon olacak oğlum. Tabii ki de xenon olacak. Ya ışık yapmaya gerek yok. Polis arabasında ışığa gerek yok bence. Şöyle siyah bir şey yapalım. Abi krom yapmayacağım ya. Abi zaten aslında böyle iyi. Mat siyah. Mat siyah daha mı iyi oldu lan? Yok lan, böyle iyi ya. Çok ellemeyeceğim arkadaşlar burayı. Ya ellemeyeceğim, ellemeyeceğim, yok. Rengini ellemeyeceğiz. Süspansiyonu bas ustam sen. Transmission bas abicim. Turboyu bas abicim. Tekerleri de değiştirmeyeceğim. Tekerleri de gayet güzel. Bir de siyah camı sen bas abi. Aman Allah'ım. Arkadaşlar karşınızda polis Bugatti Chiron arkadaşlar. Karşınıza polis Bugatti. Bugatti ne lan? Bugatti Chiron'u. Öf, kaç basıyor abi? Oo, 250, 280, 300. 300'ü gördük şu anda otobana çıkmadan. Ve çok güzel oluyor. Yani yol tutuşu da bayağı iyi arkadaşlar. Otobana çıkmadan 300'ü gördük. Arkaya gideceğiz. Arkada döneceğiz abi. Döneceğiz, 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 döneceğiz. Aynen böyle. Ne oluyor lan, yine biriyle çatışıyorlar. Neyse. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Oha! Sireni varmış. Sireni varmış. Böyle gidelim. Bakın sireni duyunca yoldan çekiliyorlar arkadaşlar. Sireni duyunca yoldan çekiliyorlar. Tabi şimdi bu çekilmedi ama. Dayı niye çekilmedin yoldan? Hah, çekilmemenin cezası işte. Bak şimdi hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu çekilmiyor. Arabalar mı çekiliyor sadece? Bakalım. Hemen test edelim arkadaşlar. Ondan sonra hız testini yaparız. Evet bakın. Hatta bu direkt durdu abi. Adam panikten durdu direkt. <laughs> Çok iyiymiş lan bu. Vallahi billahi çok iyiymiş. Bak sireni kapattım. Sireni kapatıp bakacağım bir de şimdi. Sireni kapattım, dümdüz gidiyorum mesela. Bakın bir şey yapmıyorlar. Sireni açıyorum. Hemen çekiyor. Oha, neyse. Şimdi hız testine var mısınız arkadaşlar? Ben varım gerçekten hız testine. Haydi bakalım. Otobanı boşaltın çünkü Bugatti Chiron geldi. 400. 400 görür mü? 405'i gördü. 410. 410'u gördü. 420. Yeni Koenigsegg mı yoksa bu? Arkadaşlar yeni Koenigsegg'a merhaba deyin. <laughs> Döndüm vallahi döndüm. 400'e viraj döndüm. Yeni Koenigsegg'a merhaba deyin arkadaşlar. Çünkü 420 basıyor. 420 basıyor. Arkadaşlar oyun renderlamakta zorlanıyor. Yani ilerideki şeyleri yüklemekte zorlanıyor. 430'a çıktı hatta. Allah. Allah. Aman pardon kral, pardon.
Pardon kral. Pardon kral, pardon. Pardon. Evet arkadaşlar, bunda çok iyi fikirlerim var. Şöyle çekil bakayım sağa. Durun oğlum. Durun oğlum. Polis geliyor. Polis geliyor abi. Abi polis geliyor. Abi polis geliyor abi. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni arabamızı çok beğendim gerçekten. İnanılmaz çok beğendim. Şimdi şurada park edelim mi? Teyzem. Bak size bir lanetlik var ama neyse. Şurada park edelim arkadaşlar ve videoyu bitirelim. Şu teyzeyi de bir öldürelim. Teyze hiç hoşuma gitmedi hareketleri falan. Teyze seni bununla öldüreceğim. Aa, masketle sıkamıyorum. Niye? Pardon teyze o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten bu arabayla güzel içerikler gelecek. Ben bunun bir de motorunu düzelteceğim arkadaşlar. Motoru da çok kötü. Adam akıllı şey yapamıyoruz yani gerçekten. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.